Halkımızın 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Ama ne yazık ki dün Denizli'mizde bir görüntü bizi ziyadesiyle üzmüştür. Hepinizin malumu yaklaşık 30 bin üyeye sahip Denizli Ticaret Odamız. Dün Ticaret Odası'nın binasında ay yıldızlı Türk bayrağımızı astılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ancak bu ülkenin kurtarıcısı ve kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün posterini asmadılar. Ve bunlara sesleniyorum. Diyorum ki yazıklar olsun size. Bu oturduğunuz koltuklar Gazi Mustafa Kemal Atatürk sayesindedir. Bu cumhuriyet Gazi Mustafa Kemal Atatürk sayesindedir. Ama sizin bu düşmanlığınız, sizin bu kindarlığınız, sizin bu Gazi'yi anlayamamanızdan artık bu millet usandı. Soruyorum Ticaret Odası Başkanı Sayın Erdoğan'a, Uğur Erdoğan, beyefendi, soruyorum size. Siz 30 bine yakın üyenin temsilcisisiniz. Bir Atatürk posteri alacak paranız mı yok? Şayet paranız yoksa Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütü olarak size Atatürk posterini hediye ediyorum. Bu gördüğünüz Atatürk posterini arkadaşlarım 15 dakika sonra ticaret odasına teslim edeceklerdir. Yok, paranız var da kasıtlı olarak almıyorsanız bu daha büyük bir gaflet, dalalet, hatta bu ülkeye hıyanettir arkadaşlar. O yüzden sizler, sizin zihniyetiniz, sizin beslendiğiniz siyasi arena maalesef unutturmaya çalışsa da Türk halkı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve yaptıklarını asla unutmayacak, sonsuza kadar da yaşatacaktır. Tüm Denizli halkına tekrar sesleniyorum. Biz tarihimize sahip çıkıyoruz, sahip çıkmaya devam edeceğiz. Her ne kadar birileri adını anmaktan imtina etseler, onların karşısında da dimdik durup bir milim geri adım atmayacağız diyor. Tüm Denizli halkını saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.